Evet arkadaşlar, Konya Kelebekler Vadisi'ndeyiz. Kurutulmuş kelebeklerimiz var. Tabii canlılar da burada. Konya'ya gelip de bu vadiye uğramadan dönmeyin.
Kesinlikle kork korkmayan
Binlerce çeşit kelebekler mevcut burada. Tam bir tropikal ortam. Evet, burada da kelebeklerimiz elma yiyorlar.
Gel söyleyeyim kelebek şey. Büyük bir şey var, fare var, onu söylüyorsun gel.
Rahatsız ettik biraz.
O iş fare mi?
Ben de onlardan biri.
Evet, kelebeklere bakın, kafalarımıza konuyorlar.
Bence öyle.
Harika. Kaç tane var burada?
Yanağımızı koyuyor.
Çok güzel.
Sağımızı koyuyor. Bütün bir şey var.
Bir tane de büyüğümüz var burada. Buradalar. Ama bunların hepsi kavun yiyorlar.
Kavunmuş ben elma.
<laughs> Kavun yiyorlar abi. Kavun var, elma var.
Kavun da gelelim bir dakika.
Evet, kavun getirelim. <laughs> Çok güzelmiş ya. Harika. Kelebekler Vadisi'ndeyiz. Ağaçlar içinde. Tropikal bir orman. Çeşit çeşit kelebekler. Harika. Şuna bakar mısınız ya? Bak bu kadar yaklaştık. Oo, bu mavi çok güzelmiş. Şu maviye bakar mısın? Parlıyor. Ahmet kafamda var bir tane. Kafamda. Dur çekeyim.
Bana da geldi tamam.
Kelebekler dokunmuyoruz. Onlar bize dokunuyor.
Bana bak.
Ahmet bakar mısın? Bak ne kadar güzeller.
Evet.
Gel.
Allah.
Ahmet gel. Ahmet gel buna bak.
Güzel.
Çok güzel değil mi? Harika. Aa işte çok güzel. Ha bak bak bak.
Bak bak ben neden?
Evet. Burası da arılarla ilgili bölümümüz. Zar kanatlılar.
Baksana
Böyle bir mağaraya giriyoruz.
Evet bak. Şuraya. Baba bak bak kol yüzüyor birisi.
Çok çok iyi.
Ay.
Karınca istilasının önlenmesi. Böyle bir yer.
Allah ben bunlardan hepsini aldım. Bak şunu. Bak baba şunu göstersene. Bak bak şunu göster.
Hmm, çok güzelmiş.
Bak. Bak baba bunlar da çok güzel.
Evet.
Aha.
Şöyle bir çekelim.
Bak hep çocukların yaptığı çantalar var.
Bunu size.
Aa, yine.
Şöyle.
Gezimize devam ediyoruz. Kelebeklerin sınıflandırılması. Şöyle yakın çekim geçti dikkatlice. Burası Konya'da Kelebekler Vadisi.